Hayır, seni de çekeyim mi Sema abla?
Şey, görüyor millet zaten. Herkes ben göremiyorum, onlar görüyor.
Neyi görüyorlar Sema abla?
Hep diyorlar ki seni YouTube'da gördük diyorlar.
İyi, hadi bakalım. YouTube fenomeni yapacaksın seni.
Şansımızı deniyoruz ama
Oturduğumdan beri bir kere şeyler açılmadı ya.
ben kardeşim
Tamam, biz burada açıyoruz zaten Kamil abi. Baktım baktım durumun iyi yani, hiç öyle deme.
Viva'ya gelmiyordum. Senin sayende geliyorum.
E ondan kapandı zaten.
Evet. <laughs> Nereden kapandı? Evet Sema abla, devam direkt.
Vallahi Viva'ya bu ay ikinci gelişim. Çok seviyorum. Çok samimi insanlar.
Biz de seni seviyoruz ya artık.
Yani samimiyetini, oyuna şey zevk alıyorum. Merit bir, Merit bir Viva. İkisini de çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz abla. Bu arada biraz da oyna da böyle çekelim Sema abla. Hem çekelim hem konuşalım.
Evet. Biraz büyüteyim o zaman. Belki değişir çünkü patlayabilir inşallah.
E çok çok yükseldi zaten.
Ejderhaların patlamasını istiyorum.
Bu arada Türkiye'den bazı misafirlerim bugün bana yazı yazmışlardı da işte Kıbrıs'a geliş şartları ile ilgili konuşma yapabilir misin diye. Onu da söyleyeyim, on bir Ekim itibariyle e, Türkiye'de P C R testi yapmanıza gerek kalmadı. on bir Ekim'de sadece e, aşı kartı çıktısı Health Pass'la e, adaya gelebileceksiniz. P C R yapmanıza gerek yok artık. Onu da bu arada söylemiş olayım.
Aa, o da yok. E, başka bir kart çıkartılıyormuş.
Yok, sadece onu Ada Pass'a e, geçireceksin.
Pasport diyorlar. Ada pas, evet.
Tam Ada Pass'ta burada e, restoranlara falan gidersen ya da marketlere gidersen oraya göstermek için bir uygulama.
Evet.
Yani ona da yükleyip gelebilirsiniz ama P C R kalktı. Yani on bir Ekim'den sonra Kıbrıs'a geleceklere duyurulur.
Artık P C R testi yapılmıyor mu?
O da o da bir dert.
Yok, on bir Ekim'den sonra kalktı artık.
Aa, süper ya.
Sadece buraya girişte antijen yapacaklar. O kadar.
Çok güzel.
Tamam, oynayabilirsin sen abla.
Şey mi?
Deniz de çok güzel
<clears throat>
Siz mi yapacaksınız antijeni yoksa
burada ama dalgalı.
Evet, gir-, girişte burada yapacaklar.
Türkiye'de mi?
<clears throat> Şeyde sıkıntı oldu büyük bir ihtimalle. Türkiye'den gelişlerde P C R'larda bir sıkıntı oldu.
Tabii üç kağıt da döndü.
Üç kağıt çok döndü. <clears throat> Telefonla insanlar şey yaptılar.
Tabii. Doğru. Biz de herhalde bir beş yüz lira kârdayız.
Ya, yani aynen öyle. Şimdi şey yok. P C R yapmanıza gerek yok yani.
Bir de gidiyorsun hastaneye, yap bilmem ne bilmem.
İnşallah bir an önce kalkar da
Kalksın artık vallahi.
her şey kalksın yani artık.
Çok hepimiz bunu aldık.
Bunaldık ya.
Kışı kapanacağız diye korkuyoruz vallahi. Bunalımdayız hepimiz. Ne kadar çok kalırsak Kıbrıs'ta o kadar kâr belliyoruz. Çünkü dönünce evlere kapanacağız. Dalgalı bile olsa denize giriyorum. Bugün girdim mesela.
Bugün bayağı kişi vardı denizde.
Güneşleniyorlardı. Giren çok az.
Evet.
Güneşlerde biraz girdim, gene dayanamadım. Şey de dalgalı, diğer deniz, deniz de dalgalı. Yalnız burası değil.
Yok sekiz seksene gelmiyor bir şey.
Bakalım biraz. Bayağı yükseldi, atacak mı atmayacak mı ama.
Patla artık.
Ben net şurada konuştuk ya akşam. O saatten beri bir kere şu patlamadı bende.
Hiç patlamadı ki abi.
Bir kere patlamadı.
Dünden beri.
Bak burada on kere patladı.
Niye öyle?
Bende patladı.
Burada on kere burada patladı. Hepsi patladı. Bir gariban Kamil'de bir şey yok abi.
Kamil abi şimdi sana patlayacak.
Ve en büyük patlayacak sana.
Bak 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 bak, görüntü güzel.
Bana da patladı. sekiz seksenle oynadım, dört dakika patladı.
Yok, e, küçüğe mi?
Hadi sen de patlat da geleyim onu da çekeyim bari biraz.
Bana patlamadı abi.
Çıkacağım şimdi, çıkmadan şunu bir biraz daha çekeyim ya.
Biliyor musun? Ne?
Ay bir çıksın ne kadar güzel.
Ne çıkacağım şimdi abi.
Ay <laughs> çatlar bile.
Şöyle çekim yaparken böyle bir patlatsan.
Sana bir anlatsam yerini verdik ya bir şeyini birisine verildi. Ona bir kırat düştü. Nadia işte geldi verdi.
Her şeyi söylemiştin, evet evet konuşmuştuk yani.
Bir de yüzüğümüzü kaybettik. Kamil abi Alyans fırlattalı fırladı gitti.
Yapma ya.
Elimden düştü evet. Şans. Belki uğur getirecek o gitti. <laughs> kırk yıllık yüzüğü.
Hadi bir tanesini patlatsanız da bari.
Bu YouTube'da mı bakacağız onu da bilmiyorum.
<clears throat>
Bak burada da var.
Ha benim YouTube kanalı var ya, onu atacağız işte.
Ha, YouTube'da da.
Neyse yan tarafta bir patlama var, onu çekelim.
Allah bilmez.
Ama görüntü çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar makineleri.
Paralar değil mi? Şıkır şıkır. Şuradaki çocuğa da güzel bir şey çıktı demin.
Bak bir tane daha var orada, bir tane daha. Asıl cevher yanda yatıyor galiba. Sende bir şey yok Sema abla bugün. Ben yan tarafımı çeksem ne yapsam yani?
Ha? Vallahi. Yan taraf daha mı güzel? Hanımefendiye ben verdim yerini zaten.
Evet.
Orada oynuyordu.
Yok ya bu makine arızalı. Bir kere çarptı, bir kere ya.
Vermiyor mu?
bin beş yüz lirayla oynuyorum abla.
Bir saatte bir kere açmaz mı ya?
Olsun zaten. Ben de bir altı milyon verdim buna.
Kapattılar.
Buna bu tutturdu.
Kamil abi kapatma diye bir şey yok.
Kıstılar.
Öyle bir şey de yok.
Yok tabii biliyorum ya, şaka söylüyorum.
Şimdi Sema abla bir kazansın da gör bak nasıl.
Şimdi patlarsa çat.
Onlar patlıyor, onlarda sıkıntı yok. Bir tek bende bir kere bile açmadı ya.
Sendeki şanssızlık o yüzüğü kaybetmenden belli zaten yani.
Ben minörden üç tane zannettim. Bir de üç parayı yakaladım. Majör aldım zannettim. Meğersem bil, biliymiş. Baktım. Bir de sen patla da çeksin. Arkadaşım Bülent geldi yani.
Bu makineyi çok seven bir tane Belgin Hanım var İstanbul'da. Ona da selam göndereyim bari.
Gönder. Neyi seviyor bunları mı?
Bunu çok seviyor. Çok peşine düştü. İki hafta üst üste geldi. Ama maalesef alamadı.
Görümcemin karşı komşusu Suudi Özkan'ın ablası. Pek samimiler. Ama iyi, anlatırım sonra. on beş senedir karşılıklı oturuyorlar.
Bugün niye bu kadar kalabalık ya?
Hadi bir free game.
Yok be, tutamıyorum. Abi patladı artık, ayıp ediyorsun.
Yani hiçbiri açmadı ki.
Açmadı ki. Açmıyor, açmıyor. Kapamaya geçti.
Yok abi yok. Vallahi abi.
Yani onu bırak, bu sırada hiç kimseye bir şey açmadı ki bir çekelim yani.
İşte beni de açmadı, görüyor bile. Ah şimdi patladı.
Sana on kere açıldı ve bana hiç açmadı.
Bak kocan ne diyor Sema abla? Sana on kere açıldı diyor. Gözü senin makinede.
Kıskanıyor, kıskanıyor.
Gözü senin makinede belli.
Vallahi geç benim makineyi, ben oraya geçeyim. Ben üçü zaten başında seviyorum.
Ya şimdi sana patlayacak o zaman.
Evet, patlayacak, gör bak. Ya, adımı seviyor çünkü benim.
Hadi gel değişelim.
Hadi değişelim.
Sema abla hadi size bol şanslar, ben kaçtım, tamam mı?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şeytan.
Ben